Selam arkadaşlar, umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Son bir aylık periyotta Bitcoin'in de artmasıyla birlikte birçok kullanıcı piyasaya giriş yaptı ve yapmaya da devam ediyor. Tabi bütçeye göre rakamlar değişebiliyor. Şimdi 500 TL, 750 TL, 1000 TL'lik rakamlara göre yatırım yapmak isteyen, işlem yapmak isteyen birçok arkadaşımız mevcut. Ben de buna istinaden bu videoyu çekme kararı aldım. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar 500 TL, 750 TL, 1000 TL'lik rakamlarla kripto para piyasalarına girip işlem yapmak isteyenler için birincisi spot piyasa, ikincisi de kaldıraçlı yani margin işlemleri yapıldığı piyasa mevcut. Şimdi spot piyasada bu tip rakamlarla çok fazla ne uzarsınız ne de kısalırsınız. Örnek vermek gerekirse 1000 TL'lik bir coin aldınız, %10 artış sağladı, karşılığında 100 TL'lik kar elde etmiş olacaksınız. Yani zarar etmiş olsaydınız da 100 TL'lik bir kaybınız olacaktı. Ancak 3x, 5x, 10x'lik bir artış söz konusu olacak ki piyasada bir boğa dönemi hakim olacak 2017'deki gibi. Ancak o süreçte bir güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Fakat şu an markette öyle bir durum söz konusu değil. Market ortada. Bu nedenle spot piyasalarda bu tip rakamlarla çok fazla ne uzayabiliyorsunuz ne de kısalabiliyorsunuz. Bunun yerine ikinci söylemiş olduğum kaldıraçlı yani margin tarafında işlemler yapabilirsiniz. Burada borsa size elinizde olmayan miktar kadar işlem yapma fırsatı verebiliyor. Örnek vermek gerekirse 1000 TL yatırım yaptınız. 3 kaldıraçlı, 5 kaldıraçlı, hatta 10 kaldıraçlı işlemler yapabiliyorsunuz. 1000 TL yatırdınız. Bunun karşılığında 5000 TL'lik yani 5 kaldıraçlı işlem açabiliyorsunuz. 5000 TL'lik işlem açtınız. %10 kazandınız. Bunun karşılığında 500 TL'lik bir kar elde etmiş olacaksınız. Zarar etmiş olsaydınız da aynı şekilde 500 TL'lik kaybınız olacaktı. 1000 yatırdınız, kaybınız da 500 TL olacak. Yani yarı yarıya düşecekti bakiyeniz. Şimdi kaldıraçlı piyasalar margin tarafı çok riskli, çok acımasız ama bir o kadar da cömert bir piyasa. 500 TL gibi, 1000 TL gibi rakamlar için en ideal işlem yapılacak yerler diyebilirim. Çünkü burada bakiyenizi yükseltip atıyorum 1000 TL'yi 5000 TL yaptınız, 3000 TL'yi spot piyasasına ayırırsınız. Kalan 2000 TL'yi de kaldıraçlı piyasada devam edebilirsiniz. Toplamda 1000 TL'niz 5000 oldu ve 5000 TL'lik güzel bir strateji belirleyip bakiyenizi yükseltebilirsiniz. Bir de olumsuz tarafına bakalım. 1000 TL yatırdınız, yaptığınız işlemler neticesinde sıfırı tükettiniz. Bunun karşısında elde etmiş olduğunuz en büyük kazanç tecrübe olacaktır. Yapmış olduğunuz yanlışları, hataları, şurada yanlış yaptım, işte bunu keşke yapmasaydım, şurada şunu yapsaydım kesin kazanacaktım vesaire vesaire böyle uzar gider. Yani bunları elde etmiş olacaksınız. Bir sonraki yatırımınızda da işlemlerinizde daha kararlı, daha oturaklı ve daha sağlam bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Spot ve margin tarafı bu şekilde arkadaşlar. Kaldıraçlı taraf biraz riskli fakat bu tip rakamlar için de bir fırsat diyebilirim. Eğer bu fırsatı güzel değerlendirebilirseniz güzel bir portföy oluşturup daha farklı stratejilerle spot piyasasında ilerleyebilirsiniz.
Fakat hepsinden önce kesinlikle ama kesinlikle YouTube üzerinden olsun, Ninja Traders YouTube kanalımızdaki 7 videoluk serimiz olsun. Ayrıca Udemy üzerinde oluşturmuş olduğum eğitim paketimiz olsun. Yani her nerede olursa olsun bu işe başlamadan önce az çok bilgili olmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer hiçbir şey bilmeden girerseniz büyük balıklara hemen yem olursunuz arkadaşlar. Umarım bu fırsatları güzel değerlendirip güzel bir cüzdan elde edip daha farklı stratejiler belirleyip cüzdanınızı daha fazla yükseltebilirsiniz. Bu video bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.